Mısri Mahallesi'nde tamamen Afyon'un mimari tarzına uygun, Osmanlı Selçuklu mimari tarzına uygun güzel bir mimari çalışmaları var. İnşallah Afyon'a da bir değer katar diye düşünüyoruz. Burada tek gayemiz var. Vatandaş kesinlikle mağdur edilmesin. İnşallah bunu da başarırız diye düşünüyorum. Kabul ettiğiniz için özellikle çok çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim başkanım. Ayağınıza sağlık. Yalnız çok sağ olun, çok sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Bu kentsel dönüşümle ilgili sevgili başkanım buyurun.
Göreve gelmenizden dolayı da sizleri tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu kentsel dönüşümle ilgili başkanım, vatandaşlara, muhtarlara sorduğumuzda biz bunu sürekli gündeme getiriyoruz zaten.
Evet. Evet, evet.
Kentsel dönüşüm Afyon'da olmalı. Çoğu mahallelerimiz işte Sümer Mahallesi, Fakıpaşa, Daire Recep, Mecidiye, Kasımpaşa. Buralarda elbette yeniden bir yerleşim alanı yaratılmalı ve kentsel dönüşüme ihtiyaç var. Ancak vatandaşın neyin ne olacağından haberi yok. Yani şunu söylüyoruz bakın. Yine ilgililere, sorumlu yani ev sahibi, arsa sahibi, dükkan sahibi, yani mal sahibine, yer sahibine sorulmadan bir şeyler yapılmaya çalışılıyor. Biz burada Afyon Belediye'mizin uhdesinde olmasını istiyoruz. Yani Çevre Bakanlığı'nın değil, TOKİ'nin değil. Bakın Afyon'da yapılan TOKİ'lerden hiç kimse memnun değil. Türkiye genelinde bir sıkıntı var. Dolayısıyla biz halkımızın, buralarda yaşayan insanlarımızın daha rahat, daha güzel bir ortamda yaşaması, daha sağlıklı bir ortamda yaşaması için bunu her zaman önermeye devam edeceğiz. Çünkü sıkıntı var. Yani bir de şöyle de bir durum var. TOKİ müteahhitlerini bulamıyoruz. Bakın yapılan işler orada yarım kalıyor. Vatandaş peşinden koşturuyor. Sonra kendi cebinden yapmak zorunda kalıyor. Yani biz diyoruz ki Afyon'da yapılan, Afyon'un müteahhitlerini, Afyon'un iş adamları, Afyon'un esnafı kazansın. Afyon belediyemiz yapsın. Ne yapıldığını da halk, vatandaş, yer sahibi bilsin. Daha şeffaf, daha güzel bir kentsel dönüşüm yapalım düşüncesindeyiz. Bunu da tekrar yenilemiş olayım. Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun.
Aynı düşünüyoruz. Ben göreve geldiğim andan itibaren belediye ile alakalı yapmış olduğum alımların tamamını ben Afyon'dan karşılamak istiyorum. Buna da çok dikkat ediyorum çünkü bu memleketin parası bu memlekette kalsın istiyorum.
Evet.
Başkanım, farklı düşünmüyoruz.